Trump'tan ahlaksız teklif. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın ahlaksız teklifi var. Mısır ve Ürdün'e Gazze'liler orada kalsın, orada bloke edelim, Gazze yeniden inşa edilsin. Yani tamamen İsrail'e kalsın istiyor. ABD Başkanı soykırımın hedefindeki Gazze'lilerin Ürdün, Mısır gibi başka ülkelere taşınabileceğini, bunun için görüşmeler yaptığını söyledi. Yani bu konuyla ilgili kendisine görev almış. Bir zamanlarda Kudüs'ü başkent ilan etmişti değil mi efendim? Başkent ilan etmişti. İsrail'in başkenti Kudüs demişti ve Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosluğunu orada açmıştı. Yani Donald Trump bir deccal gibi, Orta Doğu'nun deccalı. Yıkımı bahane etti. Gazze'deki yıkımı bahane eden Trump, gerçekten orası darmadağın. Kral Abdullah ile konuştum. Sisi ile de görüşeceğim. Yaklaşık 1,5 milyon kişiden bahsediyoruz. Onları inşa edilecek yeni yerlere geçici ya da uzun vadeli taşıyabiliriz. İsrail için fırsata dönüşüyor bu tabii. Oysa İsrail daha önce mülteci konumuna düşen Filistinlerin topraklarına bir daha dönmesine izin vermedi. Türkiye 6 Şubat sonrası 200 binden fazla ev ve iş yerini tamamlayıp teslim etti. Gazze'de 2 yıl içinde uluslararası destekle ayağa kalkabilir. Yani burada bir müdahale var. Burada gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nin sessiz işgali var. Yani orada taş üstünde taş bırakmamışlar ve daha sonra da işgale devam ediyorlar.